Herkese merhaba. Esra Craft'a hoş geldiniz. Bugün size internetten para kazanma maceramın ikinci bölümünü anlatacağım. Hikayem tamamen spontane başladı. Hatta para kazanma gibi bir niyetim bile yoktu. Ama olaylar öyle bir gelişti ki neyse, hadi başlayalım. İki çocuğum var. İle kıyafetler arada paylaşılmıyor. Bir de çocuklar büyüdükçe kıyafetler küçülüyor. Ayakkabılar sıkıyor. Oyuncaklar bir tarafa atılıyordu. Ben de atmaya, yakmaya kıyamıyordum. Küçük gelenleri kuzenimin çocuklarına veriyordum. Bir nevi aile içi ikinci el pazarı gibiydi. Derken bir gün internette gezinirken benim gibi çocuk sahibi bir annenin Dolap diye bir platformda kıyafetler sattığını gördüm. Biraz inceledim, baktım Dolap uygulaması bildiğimiz dolap gibiydi. Dedim ki ben neden yapmıyorum? Hemen bir hesap açtım. Evde ne var ne yok yüklemeye başladım. Çantalar, ayakkabılar, hatta kullanılmayan kremler bile yüklemeye başladım. O kadar gazla başladım ki kim alır kim almaz diye hiç düşünmeden yüklemeler yapıyorum. Sonra büyük bekleyiş başladı. Bir gün, iki gün, 5 gün, 25 gün geçti. Derken bir gün telefonuma bildirim geldi. Satış var. Heyecanla baktım. Satılan şey bir mutfak robotuydu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Panik oldum. Hemen bankaya gidip hesap açmalıydım. Çünkü parayı çekecek bir hesabım bile yoktu. Hesabı açtım. Sıra kargo işine geldi. Ürünü sardım, sarmaladım ve sanki dünya turuna çıkacakmış gibi özenle paketledim. Sonra soluğu kargoda aldım. Paketi de verirken Allah'ım Allah'ım inşallah inşallah geri iade olmaz diye yalvarmaya başladım. Çünkü acemiydim ve iadelerden korkuyordum. Ama kargoyu verdikten sonra bir rahatlama geldi. Ve böyle böyle satışlar başladı. İlk mutfak robotuyla başlayan serüven kıyafetlerle, ayakkabılarla, bozuk telefonlarla devam etti. Hatta annemin yaptığı defne sabunlarını bile satmaya başlamıştım. Evde ne kadar kullanılmayan eşya varsa hepsini hesabıma yüklemeye başlamıştım. Ne bulursam yüklüyordum. Elimde telefon dolaşır oldum. Ama gidip gelen parayı gidip alışveriş merkezlerinde harcamıyordum. Dolaptan yine çocuklarım için kullanılmamış ya da temiz ikinci el boya, sözlük, ders kitapları alıyordum. Elde var sıfır ama içim rahat. Bana şunu öğretti. Evde fazlalık olarak gördüğümüz şeyler bir başkasının ihtiyacı olabilir. Hem fazlalıklardan kurtuluyorsunuz hem de biraz, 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 biraz para kazanıyorsunuz. İşler yolunda gitmeye başlamıştı. Ama satış yapmanın hiç beklemediğim bir tarafı da varmış. O da ürünü bedava isteyenler. İnanır mısınız, bir ara mesaj kutum adeta yardım hattına döndü. Abla, öğrenciye bedava olur mu? Abla, vallahi çok ihtiyacım var. Bedava olur mu? İşte öğrenciyim. Param yok. Bana hediye eder misin? Hatta bazıları gerçekten üzülerek yazıyorlardı. İnsanın içi cız ediyor. Ama bazen de komik istekler geliyor. Deri çanta için 5 TL indirim yapmam için yalvaranlar mı dersin? Son fiyat mı diye sorup cevap verince de bir daha geri dönmeyenler mi? Küfür edenler, hakaret edenler bile var maalesef. Senin sattığın şey bu parayı etmez diyenler. Bu fiyat çok fazla, utanmıyor musun? Gibi mesajlar çok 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 fazla aldım. Ama ne öğrendim biliyor musunuz? İnternetten satış yaparken sabırlı olmayı öğreniyorsunuz. Herkes müşteri değil. Kimi laf olsun diye soruyor, kimi de gerçekten satın almak istiyor. O yüzden takılmadan devam etmek gerekiyor. Yani bu süreçte sadece satış yapmayı öğrenmiyorsunuz. Sabır, strateji ve en önemlisi online pazarlık sanatını öğreniyorsunuz. Dolapta satış yapmaya alışmıştım. Sonra bir gün Gardrops adında başka bir platformla karşılaştım. Gardrops satıştan komisyon almayan bir uygulamaydı. Yani dolapta 100 TL'ye sattığım bir üründen 80 TL kalıyor ise Gardrops'ta direkt 100 TL cebine giriyordu. Yani komisyon yoktu. Matematik ortada. Bu da bana şunu öğretti. Daha iyi bir yol varsa denemekten asla çekinme. Satış yaptığım Gardrops hesabını merak ederseniz kısmına linkini bırakıyor olacağım. Peki siz dolap ya da Gardrops'ta satış yapıyor musunuz? Müşterilerinizle ilginç diyaloglarınız oldu mu? En unutulmaz satış anınızı yorumlara bekliyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki maceramda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.